If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Mnd Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bölüm 7'ye geçiş yapıyoruz beyler. Akşam geldik işten. İki silver bir blue aldık. CR'mize kazandık. Şimdi CZ'ye geçiyoruz. CZ'de farm'a geçeceğiz. Bakalım CZ'de farmda neler çıkartacağız. Burada kurabilecek miyiz? Eksi 197 oldu. Direklerimizi yaptık. Direklerimize de bir VB aldık. Onu göstermedim yani. Güzel bir giriş yapmam lazım.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you
Evet. Drakimizi bitirdik. 2 VV bir shell, bir draki süper box'ımız var. Şimdi Shelly'e geçiyorum. Bakalım ne yapacağız. Belki farm atabiliriz. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. 83 level aldık sonunda. Allah aşkına devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Gene bir şeye girdik. BDV girdik. Bir blue daha aldık. Şeyi de bastık hatta. SC'ye bastık. Şimdi devam ediyoruz. Draki'de de bir şey atmadı ilk Draki'mizde. PK'ya geçebilirim, belli olmaz. Ya Draki de yapabilirim. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, 3 Draki'mizi yaptık ve bir VB, bir tane de shell aldık. Şimdi ne yaparız bilmiyorum. Biraz dinleneyim. Bayağıdır dinlenmedim. Dinlendikten sonra artık Barakamsa'ya mı gireriz yoksa başka şeride JR'ye tıklayıp bölüm devam ederiz bilmiyorum. Şu an saat kaç? Şu an saat 9.30. 2 saat dinleniriz yani. 2 saat sonra JR'de görüşürüz. Eyvallah. Bu arada görevini tamamladık. CZ kill. İlk sefer yaptım CZ kill görevini. Buradan da bir Ott'taki box'ımızı alalım. Ben şimdi yemin etmemizi mi bekliyoruz? Ne bu? Ha, görevi almam lazım galiba. Bilmiyorum da. Olabilir mi? Evet. Görevi almam lazım. Tamam, neyse. Bir old 2 box'ımızı aldık. Süper box'ımızın yerine koyalım. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, 3 trekimizi bitirdik. Bir VV, 3 tane shell aldık. Hayırlısı olsun. Şimdi JR'ye geçiyoruz. Az zamanımız kaldı. 5 dakikamız kaldı. JR'ye yetişelim. JR'de görüşürüz. Evet arkadaşlar. JR'ye Yerimizi kaybettik her zamanki gibi. <laughs> Şimdi Yasin kardeşime gidiyorum. Eksiği kankama vermiştim. Şöyle artı 8 kendisinde var. Eğer almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Arkadaş indirimi de yaptırırız size. Böyle neredesin sen? Karus Gate arkası değil mi? Human Gate arkası mısın? Kaleye geliyorum ben. Hemen kaleye zıpladık. Kankam burada. Oho, beton burada bak. Bu arkadaş da patates etti bizi, sağ olasın. Ya, teşekkür ettim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Görüşürüz kanka. Şimdi arkadaşa borcumuzu verecektik. Unuttuk. Üstümüzde para bir de. Gel Yasin'cim. Hemen Halit abi şey attı. Gel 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 gel, düz gel, düz gel, tamamdır. Ne? Kimde? Ha, ben de SC basıldım.
Eyvallah bro.
Sende mi?
Kanka,
Tamamdır.
lazım olan bir şey olur.
Tabii ki lazım olan bir şey olursa seni bulurum kankacığım ben. Orijinal çağda bu arkadaşım.
Şu item güzel değil mi kanka bak. Ben pek içme sindiremedim de yani yine güzel diyorum.
Ya güzel kanka, bu item çok güzel. Ben almak isterdim ama ben bunu 10 GB veremem kanka.
Kanka sana zaten kıyak yapardık. Başkasına yapmam o kadar da sana yapardım.
Neyse. Evet arkadaşlar. Droplarımız böyle. Halit abiye veriyoruz. Halit abi at. Evet arkadaşlar, yeni bir kol gününden merhaba. Sabah kalktık. Yere yetişemedik. İki dakikamizi yaptık. Bir tanesini de Patos'u öldürdük. Ama o bir iki Commander 5 şeyden çıktı. Nedir onun ismi? Patos'tan çıktı. Bir dahaki Patos'tan çıktı. Şöyle iki tane VB aldık. Bir tane de Express çitini aldık. Bir tane şey var şimdi. Nedir onun ismi? MS var, ona gireceğim. MS'nin sonunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, boss'umuzu kestik. Hiçbir şey çıkmadı. Şimdi geçiyoruz Marekamsi'ye. Bakalım Marekamsi'de ne çıkaracağız. İnşallah bir Starbucks gelir ya. Hissediyorum ama geçen geldi, bir daha gelse çok güzel olur. Devam ediyoruz. Evet, 3 track'imizi de yaptık.
Görevleri almamışız. Temiz olsun. Aferin bize. Neyse. Sağlık olsun. Bir VB 3 yer aldık. 50 tane de manamız var. Şimdi gidelim şehirde bir şeyler yaparız. Yapmayınca da akşam gerisinde görüşürüz beyler. Evet, Sherry'nin direklerini yaptık. JR'ye yetişemedik. İşimiz çıktı. İşte biraz geç kaldık. Neyse. Şöyle göstereyim size. 31 dakika Commander 5 oldu. Buradan bir tane direkt Super Box alıyoruz. Ve mis. Super Box'ımıza gidip koyalım bankamıza. Buradan farm'a geçeceğim. Markams'ın şeylerini yapmıyorum. Farmda direktlerini yapmıyorum. Farmda daha güzel. Zaten 80 level yaptık. Kürümüzü de açtık. Oradan kasacağım ya bir VB'dir ya 2 VB. Yani Superbox satabilir olabilir ama arkadaşlarımı yalnız bırakamam. Ben gideyim en iyisi şey yapayım. Nedir onun ismi? Farm yapayım. Şöyle kastığımız şeyler de burada. Devam ediyoruz. Farmda görüşürüz. Evet arkadaşlar, yeni bir kol gününden merhabalar. Dün iş yerinin görevini yapmıştık. Oradan farma geçecektik ama farma geçemedik maalesef. Çünkü atiker eksiğimiz vardı. Bugün de Sherry'nin görevleri diyorum. Marakams'ın görevlerini bitirdik. Draki 6'dan önce gördüğünüz 0. Şöyle de saati göstereyim. Saat 5:15. Şimdi burada 6 VB bir iki tane de Shell aldık. Bugün çok iyi attım Marakams'ı. Neyse şimdi 6'dan sonra direklerle başlarız. 2 gün tatilimiz var. 2 gün tatilde bol bol farmlarız. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, akşam JR'sinden merhaba. Gördüğünüz üzere 2 silver gemimizi aldık şurada. Çok seri şekilde bitirdik. Şöyle söyleyeyim. O da saat 11. 10 dakikada bitirdik. Çıktık. Çok güzel oldu. Şimdi quest'imizi yapalım. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir BD'mizi yendik. Şöyle atalım şeyleri. Seyircilerimizi koyalım. Seyircilerimizi kullanmadık. Kullanırız diye aldık ama gerek kalmadı. Çok iyiydi. Sayılarımızı da koyalım. Çok güzel oldu. Şöyle 20'mizi koyalım. Para aldık. Para verdik. Borç aldık. Borç verdik. Payları da vereyim Halit abiye. Çıkalım yatalım. İyi akşamlar. Evet arkadaşlar, 3 drakimizi de bitirdik. Sabah rest geldi. Rest'te coin şöyle göstereyim. Coin etkinliği geldi. Rift etkinliği verdi. Ve de Chaos etkinliği, Chaos diyorum. Chaos etkinliği geldi. Ama bana göre şu coin belki biraz, Chaos çöp. Eski serverlara neden onun ismi UTC kutusu veriyor. Bize verdiği şey Tatto. Bana göre şu an çöp o. Tatto hiçbir şey yaramaz.
Her neyse. Etkinliğe geldi. Şimdi bakacağız. Şimdi Rift'e bir girelim. Şöyle bu çarımızda bir rift yapalım. Bu çarımızda yapacağım büyük ihtimal riftleri. Marakamçık'ta da yapabilirim. Bilmiyorum ama bu çarıda yaparım büyük ihtimal. Neyse. Şimdi şu Marakamçı'ya geçip direklerimizi bitirelim. Direkleri bitirdiğimizde görüşürüz. Bunda hiçbir şey atmadı direk'te. İnşallah onda biraz bir şeyler atar. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Direk'ten önce geçtik. Şu VB'lerimizi basalım dedik. Bayağı bir VB'miz vardı. 3, 6, 7, 7 tane VB, bir tane çitin yakmışız. Burada kalmış 14 tane VB'miz. 14 tane VB'mizden bakalım artı 6'ya kaç tane geçeceğiz. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, 14 VB'mizden 10'u artı 6'ya geçti. Çok güzel bir rakam. Atıyoruz bankaya. Kumar yok. 70 M para demek burası. 10 numara para kazandık. Hemen at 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 at. Aman artı 7'ye falan basarız. Alt F4 hemen seriden. Marikamçık'ta görüşürüz. Evet arkadaşlar. 2 direkimiz bitti. 2 tane VB, bir tane shell aldık. Görevleri de verdik. Bir tanesinde öldük. O yüzden direkt Rasaga'yı yapamadık. 2-3 tane de şey attı bize. Bir Commander Beach. Bunu da 30 yapıp bir direkt Super Box alırız. Şimdi gidiyoruz. Yan çarımıza geçip riftimizi yapalım. Şu oyunu alalım o zaman. Riftimizi yaptığımızda bakalım sonuç ne olacak? Sonucu göstereyim de. Evet arkadaşlar, Rift'i bitirdik. 72 tane topladık. Yani kimsenin hakkında konuşamam ama çok gereksiz insanlar var bu oyunda. Neyse, buraya gitmemize gerek yok. Saat 6'ya bekleyeceğim. 6'dan sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 3. BDV'mizde de winimizi aldık. Çok güzel. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Weapon Breaker'a baktım. RTDC 25M. Yani biz bu 10 taneden bence 4 tane geçirebiliriz diye düşünüyorum RT7'ye. O yüzden deneyeceğim arkadaşlar. Yani bu şeylerimizi kırdık, hiçbir şey atmadı. Yani 10 tane Weapon Breaker'ı deneyeceğim abi. Ne olursa olsun bakalım, bir şansımızı deneyelim. Şimdi Anvil'in başına geçelim. Anvil'in başında görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik. İlk Weapon Breaker'ımızı seriden atıyorum. İnşallah geçmiştir. İlk Weapon Breaker'ımızı seriden yaktık. İkinciyi atıyorum. İkinci de yandı. Ya çözemiyorum ya. Yani nasıl geçmiyor arkadaş? Üçüncüyü atacağım şimdi. Haydi.
Evet. Tor geldi. Sarı ben de attım. Benimki yandı. Hemen taktik değiştiriyoruz. Uğurlu şeyimizi attık. Geçti. Bir tanesini aldık. Şimdi şöyle ikinciyi alıyoruz. Alamadık. Alırız alırız. Şöyle ikinciyi alırız biz. Hop. Geldi. Ben çözemiyorum. Şöyle seri mi yapacak biz? Bunları seri basıyoruz ama seride de hepsini yakacağız gibime geliyor. Yansın abi. Yansın Marmara sırası gibi. Yanmazsa adam değil. Al. İkinciyi attım. 10 tane Weapon Breaker'dan bir tane artı bir Weapon Breaker çıkardık. Onu da şimdi artı 8'e atacağım. Çünkü benim anlamadığım bir şey var. Bu Weapon Breaker'lar artı 7'ye geçmiyor abi. Geçmiyor ya. 8. slotta. Hadi oğlum ver bize bir artı 8. Yüzümüzü güldür. Hadi. Saate bakalım. 35 geçiyor. Acelemiz yok. 4 dakikaya geçeriz CR'ye. Hadi oğlum. 2 GB deri var. Yoksa artık artı birleri bile satacağım ya. Artı birden satacağım yani. Basmayacağım bunları. Bir kırmızı yanda. Hadi oğlum sarı gel. Sarı yandık. Ya Allah. Ya Bismillah. Attım. Yandı. Canımız sağ olsun. Denedik. Evet, 10 tane Weapon Breaker'dan bir tane Weapon Breaker artı 7 geçti. Ben başka da bir şey demiyorum. Yani bu Weapon Breaker'larının upgrade sıkıntısı var. Eskiden cayır cayır geçiyordu ama bunu da kısmışlar. Helal olsun diyoruz abi. Bizi oynatmayacaksınız. Tebrik ederiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere JR'mize kazandık. 2 silver'ımızı aldık. Gittik 75'e mi çöpe attık. 2 silver'a seviniyoruz ya. Bilmiyorum. Ben de felaket gaza geliyorum. Keşke görmesem. Neyse devam ediyoruz. Evet arkadaşlar geldik. Göstereyim size şöyle. 10 dakika olmadı. Dragon botumuzu aldık. 10 numara devam ediyor. Evet arkadaşlar farmımız bitti. 2 mitre kafalık bir Dragon bot ve 2 Bes, 2 Raptor bir MD aldık. Bu mitriller JR'den önceydi. Şimdi gidiyoruz. PK'dan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, Cuma günden merhaba. Hayırlı cumalar. Bugün 15 Temmuz. 15 Temmuz bayramımız mübarek olsun. Şöyle göstereyim, bir tane mavi şeyimizi aldık, kutumuzu. Şimdi gidiyoruz farma. Devam.
Evet arkadaşlar, geldim şöyle biraz maden yapayım dedim. İkinci çantamda Fragment of Slot attı. Maden yapmamın sebebi de şunları HP'sinden biriktiriyor olmam. Yani HP'mi çok arttırıyor. Fark ettim yani. Bunu biliyordum zaten de. İş dolayısıyla yapamıyordum madeni. Her neyse, şu Game of Life dediğimiz şu çok iyi benim için. Hatta bunlar için özel bir şey çantası alacağım. 350 keşim var. VIPK'yi alamam. VIPK'yi çünkü kullanmayacağım VIPK'yi. O yüzden daha iyisi şeydir. Nedir onun ismi? Magi Chamber. Şöyle ikinci Magi Chamber açarız. Buraya atarız bunları. Kullanırız. Neyse, Magi Chamber alayım. Bunlar devam edeyim gidelim. Evet arkadaşlar. Farmımızı da bitiriyoruz. Şöyle göstereyim. Bir MS aldık. Bu kadar da gem kastık. Şunları da atalım hatta. Bir tane de slotumuz var. Slotumuzdan bankaya atmıştık zaten. 3 tane de küçülme kekimiz var. Bunları satalım. Neyse. Şöyle şunları da repair yaptık. Bu bölümü burada bitiriyoruz arkadaşlar. Çünkü niye? Yeni bölüme geçmem lazım. Çok bu uzun sürdü zaten. Bu bayram araya girdiği için bayağı bir uzun sürdü. Bayramda izinli, kendimize izin verdik. Neyse. Şimdi bu bölümü kapatıyoruz. Yeni bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.